Merhabalar herkese. Salı günü Titled Cup'ta oynanmış heyecanlı bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi Alireza Firouzja var. Siyah taşlarda ise dünyanın bir numarası Magnus Carlsen oynuyor. Zaman temposu 3 dakika artı 1 saniye. Bakalım neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz oyuna. D6, D4, G6, at C3 gelişilince de Carlsen C6 oynamış. Özellikle Carlsen'in böyle az zaman tempolarında açılışlarda nadir tercihler yaptığını görüyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Fare savunması olarak geçiyormuş bu varyant. Şimdi Alireza F4 ile beraber daha fazla alan kazanmak istiyor. Carlsen tempo kaybetmiş gibi olsa da D5'ini sürdü. E4'e doğru bakıyor. E5 hamlesi geldi Ali Reza'dan. H5 sürüşü Carlsen henüz herhangi bir hafif aletini geliştirmedi. Alireza ise file E3 ile ikinci hafif aletini geliştiriyor. At H6, at F5 de olabilir. İlerleyen varyantlarda belki G4'e de yerleşmek isteyebilir bu at. Ama Alireza H3 ile G4'e herhangi bir hafif alet yerleşimine izin vermemiş. At F5 ver fili. Fil F2'ye çekilince de H4 sürüşü geliyor. Dikkat ederseniz rakibin G4 sürüşünü kesmeye çalıştı Magnus Carlsen ama o piyon ileride zayıflık olur mu? Siyah şah nereye konacak? Bunların hepsi önümüzdeki dakikalarda cevaplanacak. At F3 hamlesi geliyor burada Ali Reza'dan ve at A6 Carlsen atlarını merkeze doğru değil köşelere doğru gelişiyor şu anda. İki at da öyle gelişti. A3 hamlesi geldi Ali Reza'dan ve at C7 çekilince de fil D3 ile birlikte F5'teki ata doğru bir bakış var. At E6, Carlsen diyor ki fil çarpı F5 alabilirsin. Açıkçası bilgisayar burada fil çarpı F5, G çarpı F5 ve vezir D2'den sonra özellikle beyazların üstünlüğünün olduğunu söylüyor. Sebebi de zaten daha önce de belirttiğimiz gibi H4'teki piyonun savunmasıyla alakalı siyahların büyük dertleri var. Fakat burada Alireza vezir D2 oynuyor ve diyor ki ben F4'teki piyonu vezirimle savunuyorum. Fil çarpı F5 almıyorum. At E G7, at yani at A6, at C7, at E6 ve at G7 ile gitti. F5'teki atı destekledi. Şimdi Alireza at E2 oynuyor. E6'nın ardından da kısa rok. Oldukça sıra dışı bir açılış. Carlsen ne yapıyor belli değil ve en azından taşları kapalı, merkez kapalı olduğu için şu anda sadece atlarını manevra ediyor da diyebilirim. File E7 ile beraber bir hafif alet daha geliştirdi Carlsen ve C4'ün ardından D5'e doğru bakışları var burada Alireza Firouzja'nın. D çarpı C4, fil çarpı C4, B6 ile C8'deki fili de geliştirmek istiyor. Çünkü yani o fil bu çaprazdan gelişecek gibi görünmüyor. At C3 oynamış burada Alireza. Fil B7 hamlesinden sonra da kale A D1 geliyor. Yani beyazlar elinden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyor ve Carlsen'in, daha doğrusu şunu yapıyor aslında Alireza. Carlsen'in bu troll açılışına karşı pek bir sert yanıt vermeden taşlarını gelişmeye bakıyor.
Dediğim gibi daha önce fil çarpı F5 vurup ardından H4'ü düşürme temaları olabilirdi ama ya tercih etmedi ya da görmedi, onu bilemeyeceğim. Carlsen şimdi kısa rok attı. Kısa rok attıktan sonra tabii ki yeterli destek var H4 piyonuna şu anda. Vezir E2 ile devam etmiş Alireza ama at H5'e geliyor. O atın yani herhalde 1 milyon hamle yaptığını gördük ama şu anda bir istekle geliyor. İki at birden G3'e bakıyor ve çatal atmak istiyor burada Carlsen. Alireza vezirini D2 karesine geri dönünce de vezir C7 ile Carlsen vezirine bir yer bulmuş durumda. Şimdi kalelerini muhtemelen açılabilecek ya da yarı açık olan hatlara yerleştirecek. Fil D3'e çekmiş burada Alireza, tekrar fil çarpı F5 işlerine bakacak ama fil F5'lere artık at çarpı F5'te yanıt vermek istiyor Carlsen. Şimdi at E4. At E4 tabii ki güzel bir kare. Beyazların merkez piyon yapısının kendisine sağladığı bir kare ve şimdi özellikle F6 karesi tehlikeli olabilecek bir kare. Çünkü F6'dan sonra şah çekecek. Atın orada bulunmasını istemiyorsanız da fil çarpı F6, E çarpı F6'dan sonra hem G7'deki at rahatsız ediliyor hem de fil çarpı F5 tehditleri var. Biz fil çarpı F5'e at F5 almak istiyoruz demiştik. Orası şah kanadında birazcık karışıklıklar olabilir. Carlsen ise burada C5 oynuyor. D4'e doğru bakışları var. Aynı zamanda filinin çaprazını açtı. Alireza D çarpı C5 alınca fil çarpı E4 alıyor. Burada Carlsen kale D8 de devam etmeliymiş ve E4'ü tempolu bir şekilde istemeliymiş ama Carlsen herhalde bu at F6 tehditlerinden birazcık çekiniyor ki çekinmek de lazım çünkü şah kanadındaki karışıklıklar onu rahatsız etmiş durumda. Fil çarpı E4, fil çarpı E4'ten sonra A8'deki kale isteniyor. O kale D8'e giderek ver veziri deyince de Ali Reza'nın bir ara hamlesi var. O hamle C çarpı B6. Sen vezir istiyorsan ben de senin vezirini istiyorum diyor. Carlsen A çarpı B6 ile yanıtladı burayı ve vezir C1 çekildi. Vezir isteğinden Alireza tarafında fil C5. Şimdi Carlsen özellikle taşları değişme konusunda daha sıkıntılı bir pozisyonda kaldı. Neden? Bu ara CB6 hamlesinden sonra Carlsen bir piyon eksik kaldı ve o piyon uzak kanatta, şahlara uzak kanatta. Bu yüzden siyahların taşları değişirken tekrar tekrar düşünmesi gerekecek. Çünkü bütün taşlar değişildiği takdirde, şahlar ve piyonlar kaldığı takdirde beyazlar buradaki fazla piyonuyla kolay bir galibiyet alacak. Burada Alireza fil çarpı F5 almış. At çarpı F5'ten sonra da şah H2 ile birlikte şimdi bu filini çaprazdan, bu filini o açmazdan kurtarıp H4'teki piyona doğru baskısını arttırıyor burada Alireza. Vezir E7. Carlsen hem kendisini bu açmazdan kurtardı hem de H4'ü desteklemiş durumda. Fil çarpı C5, B çarpı C5'ten sonra ise yani A piyonun önü iyice açılmış durumda. Bilgisayar beraberlikler diyor. Tabii ki G3'te güzel bir kare var. Eğer birinci yatayda bu kadar fazla ağır alet olmasaydı hep aklıma böyle bir mat varyantı gelir. Atın G3'e yerleştiği ve birinci yatayda herhangi bir siyah ağır aletin H1'e gelerek mat ettiği pozisyonlar. Kale çarpı D8, kale çarpı D8. Alireza hiçbir zaman taş kırışından kaçınmayacak çünkü piyon fazla. Kale D1 gel diğerlerinde kırışalım. Artık Carlsen bir yerde dur demeli. Bilgisayar diyor ki kale çarpı D1 al ama bu Carlsen için gerçekten zor.
Çünkü piyon geriyiz ve taşlar değişildikçe rakibin şansı artıyor. Kale B8 oynuyor burada Carlsen ve diyor ki ben A ve B piyonlarının ilerlemesine bir süre izin vermeyeceğim. At G5, şimdi Ali Reza'nın atı için de çok güzel kareler var. At G5 iyi bir kare, at F6 da iyi bir kare. Yani şaha hücum etme konusunda güzel yerleşim kareleri, aynı zamanda rahatsız da edilemiyor bu at. Çünkü H piyonu geçmiş durumda. F6 da süremiyorsunuz E5 piyonu yüzünden. O yüzden güzel bir yerleşim ve Carlsen burada şah G7 gibi veya C4 gibi bir hamle oynamalıymış. Gerçekten zor konumlar, 1 dakikada 56 saniyede 42 saniyede oynanamayacak konumlar. C4 veya şah G7 hamleleri eşitliği getiriyormuş. C4'ü vezir C4 alınamıyor çünkü at E3 ile birlikte çatal atılıyor. Bu yüzden oynanmıyor ama Carlsen de o A ve B piyonunu durdurmak için belki kale B3 oynuyor. Kale B3'ten sonra ne hedefleyebilir? Aklıma vezir B7 tarzı hamleler geliyor. Hem B2'ye doğru saldırsın. Yani C5'i bırakacağız ama B2'yi alacağız. Ardından işte buradan hem kalenin hem vezirin G2'ye doğru bakışları olabilir diye düşünüyorum ama bu hamle büyük bir hata. Neden? Çünkü beyazların öyle güzel bir hamlesi var ki at E4 gibi gerçekten konumda bir taraftan at F6'ya doğru dönebilir. Diğer taraftan da at çarpı C5 isteği var ve burada Carlsen bir piyon daha kaybetmek durumunda. Neden bir piyon daha kaybediyoruz? Gidip kale B5, ben savunamıyor muyum bu piyonu? Savunamıyorum çünkü B4 hamlesi var. Burada beyazlar gerçekten çok iyi taşlara sahip ve düşündüğümüzden daha zayıf bir siyah taş var. Eğer B4 oynanırsa burada alalım. Alamıyoruz. Bir anda beyaz taşlar üstümüze doğru yıkılıyor. Vezir C8, şah. Ardından at F6'lar gelecek. Şah G6 kaçtık. At F6 gelecek. Şimdi vezir G8, ardından vezir H7 ile mat istekleri var. Peki vezir F8 kapatalım. Buna da kale D8 var. Bir anda vezir, kale ve at siyah taşlara doğru, siyah şaha doğru hücum ediyor ve artık beyaz siyahların burada terk etmekten başka bir yolu yok. Çünkü neredeyse veziri feda etmek durumunda kalacağım bu pozisyonda, mat olmak istemiyorsam diyeyim. Bu yüzden dikkat edilmeli. Dikkat edilecek konumda da Carlsen doğru seçeneklerden bir tanesini oynuyor. Şah G7. Şah G7 ile birlikte biraz önce gösterdiğim o mat hücumları bir tempo geç gelmiş olacak ama zaten Alireza at çarpı C5 ile birlikte diyor ki ben artık iki piyon öndeyim. Hatta neredeyse iki vezir öndeyim de denebilir çünkü bu piyonlar taşlar karışılınca çok kolay vezir olacak artık. Kale E3, Carlsen içerileri karıştırmayı amaçlıyor ama kale D7 ile beraber şimdi Alireza da ver veziri dedi. Bu hamleler oynanırken tabii oyunun en kritik anıydı ve bu işte C5'i savunmama, taşları yerleştirme problemlerini düşünürken 20 saniye ve 24 saniye kaldı. Bu adamlar 1 saniyede çok fazla hesap yapıyorlar ama şu anda kolay hesap yapılabilecek bir konum değil. Vezir E8'e kaçtıktan sonra Ali Reza'nın hamlesi vezir C4. Alireza F7 piyonunun açmasını kullanarak E6'ya bir saldırı düzenliyor. Bilgisayar hata diyor ama artık bilgisayardan gitti iş. Çünkü Carlsen de diyor ki ben F7'yi açmazdan kurtarırım şah H6 ile. Burada Alireza'nın üstünlüğünü devam ettireceği bir hamle varmış. O hamlede vezir B4 hamlesi. Neden vezir B4 hamlesi önemli? Çünkü E1 karesini kontrol etmeliyiz. Daha önce bahsetmiştim. Daha önce bahsettiğimde bir vezir iki kale buralarda duruyordu. Ama şimdi hiçbiri yok tahtada ve kale E1, at G3, kale H1 gibi bir mat varyantı siyahların ana planı olabilir. Siyahların hücum planı olabilir. Bu yüzden vezir B4 oynamalıymış Alireza ama Alireza vezir C2 oynamayı tercih ediyor burada. Vezir C2'den sonra da kale E1 Carlsen hemen oynuyor. Vezir D2, ver bu kaleyi. Kaleyi tabii ki vermeyecek burada Carlsen ve şimdi oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. Burada Alireza atını E4 karesine çekiyor. Çünkü vezir ve kaleyi artık bağladı. Bu atını daha kritik F6 gibi G5 gibi karelerde kullanmak isteyecek. Fakat Carlsen'in 18 saniyesi varken vezir B8 hamlesini oynuyor. Konumdaki en doğru hamlelerden bir tanesi ve gerçekten tam bir sınav. Carlsen çok kötü bir açılış yaptı. Beyazların üstünlükleri vardı ama beyazlar da taşlarını normal bir şekilde gelişmeye baktılar ve ardından oyun sonuna doğru girerken Carlsen'in büyük hatası olmuştu. Şimdi konum eşit. Ama nasıl eşit? Burada vezir D3, vezir E2 oynayıp F1'deki kaleye saldırması gerekiyormuş Alireza'nın. Ama bunu yaptığımızda da kale çarpı F4 alabiliyor rakip. Şöyle bir hamle var. Onu da size göstereyim. Kale B7 berabere. Nasıl berabere? Vezir çarpı B7 nasıl berabere? Vezir D8 oynanıyor. Arkadan mat tehdidi var. Şah G7'ye kaçılınca da vezir F6, şah H7'ye gitse bile at G5'ten bu sefer şah çekilecek ve böyle hamle tekrarıyla birlikte bir beraberlik olabiliyor kale B7'den sonra. Alireza'nın 11 saniyesi var ve 0.7 saniye kalana kadar düşünüyor Alireza. 0.7 saniye kala kale çarpı F7 alıyor. Çok güzel görünen bir hamle. Yani sen vezirle F7 savunmasını nasıl bırakırsın? Ben birazdan mat edeceğim seni. At G5 var, at F6 var, kale H7'den mat olacaksın. Neredeyse at G3 kale H1 ile aynı plan gibi görünüyor. Fakat siyahlar bir adım önce senden mat ediyor. İşte Alireza'nın kaçırdığı bu oldu. Belki de hesaplamaya süresi yetmedi. 0.7 saniyesi kala diyorum çünkü 1 saniye ekleme var. Yani 0.7 saniye kala oynuyor Alireza ve 1.7'ye çıkıyor. Hamle başına 1 saniyelik ekleme ile şimdi Carlsen'in hamlesi vezir B6 ve vezir G1'den mat isteği var. Nasıl tutacak bunu Alireza? Alireza o kendi mat hücumlarını yaparken rakibinin mat hücumunu kaçırıyor. Vezir G1 matı tutmak için ya F2'den kendi taşımızı feda edeceğiz ya da Alireza gibi artık farklı bir feda ile beraber daha hücuma odaklı bir şeyler yapacağız. Alireza burada kale H7 oynuyor. Çok anlamsız yani kale H7 ne işe yarar? Şahı H7'ye götürüyor Ve şimdi at F6 şah, şah H6'dan sonra at G4 tekrar şah, şah G7 gidince de vezir D7 ile birlikte. Evet, Alireza kale B7'den değil ama kale H7'den feda edip arkalara sızdı. Bakalım başarılı olabilecek mi? Şah F8, bütün bunlar 9 saniye 3 saniye varken oynanıyor. Vezir C8'den sonra şah E7'ye gidiyor ve at F2. Dikkat ederseniz artık bu vezir öyle bir konum kapatıyor ki burada. Yani baktığımız zaman beyazlar mantıklı bir şah çekemiyor artık. Bu yüzden bir şey yapmak zorunda. Vezir G1 matı engellemek zorunda. At F2 ile birlikte Alireza mat olmamak için bir kale feda etmişti. Bir de at feda ediyor. Kale çarpı F2'den sonra da Ali Reza'nın hamlesi vezir H8. Alireza diyor ki ben senin matını geciktirdim. Şimdi arka taraftan böyle sürekli şahlarla bir şeyler arayacağım. Ama bu Ali Reza'nın son hamlesi kale F1. Carlsen diyor ki ben yine vezir G1 mat istiyorum. Ne yapacaksın? Alireza da bir şey yapmıyor. Oyunu terk ediyor. Gerçekten çok heyecanlı bir oyundu. Açılışta Carlsen fare savunmasıyla birazcık rakibini şaşırttı diyeyim. Ardından orası böyle bir eşitlikle beyazın hafif üstünlüğüyle geçildi. Ardından tamamen eşit olan konumda bir anda Alireza öne geçti ve çok güzel de bir hücumu var gibiydi ama işte o oyunun başında sürülen H4 piyonu, F5'teki at ve birinci yatay zayıflığı bir şekilde Ali Reza'nın kaybetmesine neden oldu. Bu süre yani Ali Reza'ya baktığınız zaman iki tane fazladan piyon vardı. Taşları değişseydik diyeceksiniz ama oyun öyle olmuyor. Oyun bu şekilde devam etti ve sonuçlandı. Peki yani niye devam etmiyor adam? Bu kadar biz oynadık, kale F1'e de geldik. Vezir H7 şah çekelim. Şah D8. Bir daha şah çekelim. Yani sürekli şah çekemiyor muyuz? Çekemiyoruz çünkü at kapatıyor ve artık beyazların herhangi bir şahı kalmıyor. Çok fazla siyah taş var. Magnus Carlsen Ali Reza'yı mağlup etmeyi başarıyor. Bu ikili arasındaki rekabet her zaman hoşuma gitti. Hatta Carlsen Ali Reza karşıma çıkmazsa dünya şampiyonluğu maçında oynamam pek olası değil diye bir açıklama yapmıştı ve Alireza bir türlü adaylar turnuvasını kazanamadı. Bu ikiliyi dünya şampiyonluğu maçında izleyemedik. Bu ikili 2800 reytingi en genç yaşta geçen iki isim. Yani satranç tarihinin belki de gelmiş geçmiş en önemli iki yeteneği olabilir. Tabii ki Alireza daha onu kanıtlayamadı bize ama 2800'ü çok erken bir yaşta geçmişti. Bunu da size belirtmek istedim ama sonuçta kazanan yine Carlsen oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Umuyorum benim kadar heyecanlanmışsınızdır ve keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşelim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.